Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün günlerden 5 Ocak, sabah saat 10'a geliyor, 9:50 falan. Ve ben de uyandım. Şimdi yavaş yavaş spora doğru geçiyorum. Bu videoyu çekme amacım da sporda neler yapıyorum, sporum nasıl geçiyor gibisinden bir video olsun istedim. Daha önce hiç çekmemiştim. 4-5 kere spora başlayıp bırakmış biri olarak artık başlıyorum arkadaşlar. Spora neden başladım? Bunun en büyük bendeki ittirici gücü şu oldu. Artık oturuyoruz arkadaşlar. Yani sürekli oturuyoruz. Sürekli bilgisayar başındayız. Sürekli işimizi oradan yapıyoruz, halletmeye çalışıyoruz ama hareket nerede abi? Hani yok. Hayatın hiçbir yerinde yok ve bu hareketsizlik yavaş yavaş kilo da aldırmaya başladı. Yani kendi formumu bile zor korumaya başladım abi. Niye? Oturuyorum, yiyorum. Oturuyorum, yiyorum. Olmuyor. Bu yüzden spora başlama kararı aldım. Ve bakalım sporda bir günüm nasıl geçiyor. Gerçi şu an ilk başladığım için full body yapıyoruz. İlk 15 dakika bir kardiyo, full yokuş. Hız 4 olacak şekilde. Sonrasında da işte full body aletleri var. Onlarla devam ediyoruz. Ama bu şekilde anlatmakla olmaz. Bir de videoda görelim. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bu arada spora gitmeden spor yapıyorum zaten. Bir üst geçit geçiyoruz. Şimdi kendi sporumuza başlama zamanı. Hadi bismillah diyelim ve başlayalım. Önce bir kendini sıfırlaması gerekiyor. Eğimi vesaire sıfır yapacak. Makine çalışacak. Ben buradan eğimi 15 yapıp hızı da 4'e alıp time'ı da 15 dakikaya ayarlayıp ilk sporumun başlangıcını bu şekilde yapacağım arkadaşlar.
Ve bitti. Evet, şimdi kendi makinelerimize geçme zamanı. Dumbbell'lar, full body aletleri, full body aletleri, işte bench press'ler, zartlar, curtlar, koşu aletleri, bisikletler falan filan. Dümenden bir salon arkadaşlar. İlk bu aletle başlayacağız. İnşallah çekebileceğim kendimi. Sonrasında karın çalıştıran bu alet var. Arka bacak şu aletler var. Ön bacak şu baldır oluyor herhalde buralar. Sonra şu alet var. Bu üst göğüs ve omuz çalıştırıyor. Bu sadece omuz. Bu ön kol. Bir de alt göğüs herhalde. Burası alt göğüs, üst göğüs, omuzlar. Burası ön kol. Anlarsınız zaten. Burası da omuzlar ve arka kol. Sonra bu biraz yorucu oluyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gelişim önemli. Hadi diğer sete geçelim. İkinci set bitti. Kalan set sayısı 2. Diğer alette görüşürüz. Yeni aletlere geçtim ama bunları çekemiyorum arkadaşlar. Çünkü ne koyacak bir yer var ne de bir spor body'm var şu an. O yüzden onları belki başka zaman çekebilirsem yine çekip koyacağım ama dediğim gibi şu an öyle devam ediyoruz. Şeye geldim.
Ön göğüs ve omuz aletine geldim. O da şu şekilde. Hoşçakalın. Şimdi giyindim ve çıkıyorum arkadaşlar. Dışarıda görüşürüz. Kapsüle girdik. Girdik. <laughs> Şimdi de çıktık. Evet arkadaşlar. Bence çok verimli bir spor günü oldu. Çok fazla çekemedim. Ama siz de fark etmişsinizdir ki çok önemli bir şey unutmuşum. Su almamışım yanıma. Normalde en az 1 litre su alırım. 2 yarımlık ama bilmiyorum. Herhalde video çekeceğim diye unuttum. Nasıl bir heyecana geldimse artık. Neyse, spor bitti, ilk işim. Şimdi burada yan tarafta bir alışveriş merkezi var ve buradan bir su almak. AVM'de su nereden alınır ki ya? Allah, hiç daha önce yaşamadığım bir şey olduğu için. Watsons'ta falan var mıdır acaba? Sanmıyorum, neyse. Aşağıda Migros vardı, inelim. Migros'tan şöyle bir 1,5 litrelik suyumuzu alalım. Eve gidene kadar da onu bitirelim. Hatta onu bitirmeden eve girmeyelim bir zahmet. O kadar su verdik. Suyu yok ettik vücudumuzda. Onu geri almamız lazım. Su en önemli şey yani arkadaşlar. Normalde gelmişken hep bir yerleri de gezsem mi acaba falan derdim ama yok ya, bu sefer hiç gezesim yok yani. Suyumu alıp yoluma devam edeceğim yani o yüzden. Hadi biraz etrafı da göstereyim. Hatta suyu da birlikte alalım. Suyumuzdan da birazcık yumurtlayalım diyecektim. Ne alakaysa. Suyumuzdan da birazcık yudumlayalım. Ve ondan sonra ben de videonun kapanışını ufaktan yapayım. Şuraya onları nerede? Oralara bakacağız. Varsa lütfen soğuk olsun diyeceğim ya. Havada soğuk ama hiç öyle sıcak da içesim yok şu an. Evet. Zaten su da ılık yani. Öyle buz gibi değil. Evdekiler aradı. Bir 4 tane ekmek. Bir tane de meyve suyu lazımmış. Bunları temin edip sonrasında devam edeceğim. O yüzden şunları ben bir bulayım market çünkü çok karışık. Bunları bulduktan sonra kapanışa geçelim. Arkadaşlar ben artık yavaştan kapanışı yapayım. Ekmekleri aldım. Suyumu da aldım. O kadar susamışım ki kaç saattir su içmiyorum ya.
Kalanını da yolda artık içeceğiz. Çünkü ben sabah uyandığımda da genelde yeni uyandığım için su içemiyorum ama spora gelince hep su içerim. Bugün böyle böyle olacağı varmış. Suyu geçireceğimiz varmış. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Varsa sorularınız bu arada yorum atmayı unutmayın. Her şeyi yorumlarda tartışabiliriz biliyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar suyu bitirmeden eve girmek yok demiştik. Bizde söz tutulur. Artık eve girebiliriz. Bay bay.